Merhaba arkadaşlar. İlk sorumuz A B C tek basamaklı birer pozitif tam sayıdır. A bölü üç eşittir B, iki B eşittir C olduğuna göre C sayısının alabileceği en büyük değer nedir? Şimdi arkadaşlar A'nın alabileceği değerler nelerdir? Tek basamaklı pozitif birer tam sayıymış bu üçü de. O zaman A bölü üçün tek basamaklı pozitif bir sayı olabilmesi için A'ya verebileceğim değerler nedir? üç, altı ve dokuzdur. Yani arkadaşlar A'ya üç, altı ve dokuz değerlerini verebiliyorum. Ben A'ya üç dersem arkadaşlar üç bölü üçten B'yi bir bulmuş olurum. iki çarpı birden de C'yi arkadaşlar iki bulmuş olurum. A'ya üç verdiğimde. Peki A'ya altı verdiğimde arkadaşlar altı bölü üçten B'yi iki bulurum. iki çarpı ikiden de C'yi de arkadaşlar dört olarak bulurum. A'ya altı verdiğimde C'yi dört olarak buluyorum. Son olarak A'ya dokuz verelim arkadaşlar. A'ya dokuz verdiğimde dokuz bölü üçten B sayımı ben ne olarak buluyorum? üç olarak buluyorum. iki çarpı üç dersem de eşittir altı. Yani C sayısından alabileceği en büyük değer neymiş? altı. K ve M pozitif tam sayılar. K bölü M artı iki eşittir beş bölü iki olduğuna göre K'nın alabileceği en küçük değer nedir diye bize sormuş arkadaşlar. Şimdi ben K bölü M'yi yalnız bırakayım ilk önce. Bunun için ne yapıyorum? ikiyi eşitliğin diğer tarafına aldım. O zaman ne oldu? K bölü M eşittir beş bölü iki eksi olarak geçti diğer tarafa. Eksi iki. Buradan da paydaları eşitleyeyim, üşenmeyeyim. Bizim orada bir söz vardır, üşenenin çocuğu olmaz diye. Evet, şimdi paydaları eşitleyelim. bire iki dedim. Ne oldu o zaman arkadaşlar? K bölü M eşittir beş bölü iki eksi dört bölü iki. Buradan da arkadaşlar K bölü M eşittir bir bölü iki. Buradan da K'yı bir olarak bulurum. Cevabım B şıkkıdır. Üçüncü sorumuz arkadaşlar. A, B, C birbirinden farklı pozitif tam sayılar ve A bölü B artı bir eşittir C, A artı B eşittir sekiz olduğuna göre B'nin alabileceği değerler toplamı nedir diye bize sormuş arkadaşlar.
Şimdi ben şurada ilk iş olarak bir paydaları eşitlesem. A bölü B artı, bunun altında biliyorsunuz gizli bir bir var. Eşittir C. Şunun altına B yazsam. Bunun altına da bir yazsam. Ne oldu o zaman arkadaşlar? A artı B bölü B eşittir C oldu. Öyle değil mi? A artı B bölü B eşittir C oldu. Peki ben A artı B'nin şuranın sekiz olduğunu zaten biliyorum. Bakın şurada söylüyor zaten A artı B sekizdir diyor. O zaman sekizin bölenleri nelerdir? bir, iki, dört ve sekiz. Yani benim B'ye verebileceğim rakamlar neymiş? bir, iki, dört, sekiz. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Sağlamasını yapmamız lazım. Şimdi şunu şöyle bir temiz alalım şuraya. Kafamız karışmasın. Bölü B eşittir C diyor. Şimdi arkadaşlar ben B'ye bir verdiğim zaman, bakın B'ye bir verdiğim zaman A'nın da o zaman ne olması gerekiyor? yedi olması gerekiyor. yedi artı bir sekiz. sekizi de bire bölersem B'ye bir verdiğim için C'yi de sekiz olarak bulurum. Peki ben B'ye iki verdiğim zaman, B'ye iki verdiğim zaman A altı olur. altı bölü iki, şey özür dilerim düzeltiyorum. altı artı iki sekiz bölü iki, C'yi de dört olarak bulurum. Peki ben B'ye dört verdiğim zaman arkadaşlar o zaman A'nın da dört olması gerekiyor ama ne diyor bana? A B C birbirinden farklı diyor. O zaman ben B'ye dört veremiyorum. Peki ben B'ye sekiz verdiğim zaman arkadaşlar A'nın o zaman kaç olması gerekiyor? sıfır olması gerekiyor. Ne diyordu bana? Pozitif tam sayı. O zaman ben B'ye sekiz de veremiyorum. B'ye verebileceğim sayılar bir ve iki. Bunların neyini sormuş bana? Toplamını sormuş. bir artı iki. Cevabım B şıkkı üçtür arkadaşlar. Dördüncü sorumuz arkadaşlar. A, B, C ve D birbirinden farklı gerçel sayılar ve şurayı yanlış yazmışız. C eşit değildir sıfır olmak üzere A eşittir B çarpı C, A artı C eşittir C çarpı D olduğuna göre D aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi arkadaşlar bakın burada ipucunu vermiş bize zaten. A'nın B çarpı C'ye eşit olduğunu söylüyor. O zaman ben A gördüğüm yere B çarpı C yazacakmışım. O zaman ne hale geldi arkadaş, arkadaşlar eşitliğimiz? B çarpı C artı C eşittir C çarpı D. Şimdi bakın ben burayı da C ortak parantezine alırsam ne kaldı burada? B kaldı. Bir tane de C'miz kaldı. bir yazıyorum buraya da. Eşittir C çarpı D. Daha sonra arkadaşlar C'ler birbirini götürüyor. B artı bir eşittir D veya diğer bir deyişle D eşittir B artı bir. Cevabım A şıkkıdır arkadaşlar. Beşinci sorumuz arkadaşlar. X ve Y doğal sayılar olmak üzere X çarpı Y artı üç eksi üç X eksi Y eşittir otuz sekiz eşitliğini sağlayan en büyük X değeri kaçtır diye bize sormuş. Şimdi burada ne yapacağım? Şu X'i arkadaşlar içeri dağıtacağım. Yine şu üçü aynı şekilde içeri dağıtıyorum. O zaman ne oluyor? X çarpı Y artı üç X eksi üç X artı üç Y oluyor. Ve arkadaşlar bakın burada artı üç x eksi üç x var. Şunlar da birbirini götürsün. Tabi burası eşitliğin diğer tarafı otuz sekiz. Ne oldu o zaman? X Y artı üç Y eşittir otuz sekiz. Burada bakın y'ler ortak. Ortak parantezi alayım bunu da ben. Y ortak parantezinde x artı üç eşittir otuz sekiz dersem. Şimdi otuz sekizi ben çarpanlarına ayırsam ne var arkadaşlar? bir ve otuz sekiz var. Bir de ne var? iki ile on dokuz var. Başka var mı? Başka yok. Evet, başka yok. Şimdi ben y'ye bir verirsem eğer x artı üç ne olacak o zaman arkadaşlar? Y'ye bir verdiğimde x artı üçün otuz sekiz olması gerekiyor. E burada o zaman x'imi ben ne olarak bulurum? X'imi arkadaşlar otuz beş olarak bulurum. Y'ye bir verdiğimde. E bir de y'ye iki verelim arkadaşlar. Y'ye iki verdiğimde içerinin on dokuz olması gerekiyor. O zaman da x'imi de ben ne olarak buluyorum? on altı olarak buluyorum. Benden neyi istemişti? En büyük x değerini istemiş. En büyük x değerim de D şıkkı otuz beştir. A ve B birbirinden farklı pozitif rakamlar. Üç A kare artı B bölü iki işleminin sonucu bir tam sayı olduğuna göre A artı B toplamı e, en çok kaçtır diye bize sormuş arkadaşlar. Şimdi ne diyor bana? A artı B maksimum en çok kaçtır diye sormuş. Şimdi en çok dediği için ve bakın ne diyor? Pozitif rakamlar olacakmış. A ve B birbirinden farklı pozitif rakamlar olacakmış. Ve buranın bölümü de ikiye bölümü de tam sayı olacakmış. O zaman ne olması gerekiyor? iki ile bölündüğü için bu yukarının çift bir sayı olması gerekiyor. Şimdi bir deneme yanılma yoluyla gidelim. A'ya dokuz, B'ye sekiz verdiğimde ne oluyor?
üç çarpı dokuzun karesi artı sekiz bölü iki. Buradan da arkadaşlar şurası seksen bir yapıyor. seksen bir kere üç ne yapıyor? iki yüz kırk üç. sekiz daha iki yüz elli bir bölü iki. Burası bir tam sayı olarak çıkmıyor. Dedik, ne dedik? Yukarının çift olması lazım. O zaman e, şu sekizi bir düşürelim. Yani yine A için dokuz. Bu sefer B için yedi verelim. Yine o zaman üç çarpı dokuzun karesi artı yedi bölü iki dersem şurası seksen bir yapıyor dedim zaten. üç kere seksen bir iki yüz kırk üç, yedi daha iki yüz elli bölü ikiden burası ne yapar? yüz yirmi beş. yüz yirmi beş bir tam sayıdır. O zaman e, bana ne soruyordu? A artı B toplamı en çok kaçtır diye sormuş. A için dokuz, B için yedi verdiğimde buranın toplamı arkadaşlar on altı yapar. Cevabım C şıkkıdır. A ve B pozitif tam sayıları için beş A artı üç B eşittir olduğuna göre A kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın zaten burada rakamlar, sayılar ufak olduğu için bunu şıklardan çözebiliriz. Ee, iki ile başlayalım mesela. A'ya ben iki verdiğimde beş kere iki on olacaktır. Eşitliğimin diğer tarafı otuz. O zaman üç B ifadesinin yirmi olması gerekiyor. üç ile herhangi bir tam sayı çarptığımda yirmi olmayacağı için A şıkkını eliyorum. B'ye bakalım şimdi. Ee, yani A'ya ben üç verdiğimde beş kere üç on beş olacaktır. üç B'nin de on beş olması muhtemel. Niye? Ben B'ye beş verdiğimde burası da on beş olacak. on beş artı on beşten cevabım otuz olacaktır. B muhtemel. Ee, C'ye bakalım. beş, yani A'ya dört verdiğimde arkadaşlar beş kere dört yirmi. Yine üç ile herhangi bir tam sayının çarpımı on olamayacağı için C'yi de eliyorum. D de aynı şekilde beş kere beş yirmi beş. üç ile herhangi bir tam sayının çarpımı beş olmayacaktır. E de arkadaşlar beş kere altı otuz, üç kere sıfır diyebilirim ama burada ne diyor? Pozitif tam sayı diyor. A ve B pozitif tam sayı olacakmış. O zaman A'yı da kullanamıyorum. Cevabım B şıkkı üçtür arkadaşlar. X ve Y birer pozitif tam sayı ve beş x artı yedi y eşittir kırk üç olduğuna göre Y aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar geçen soruyla bir önceki soruyla hemen hemen aynı. Ee, ne yapmıştık o soruda? Şıklardan yola çıkmıştık. Buradan da şıklardan yola çıkabilerek bu soruyu çıkarak bu soruyu çözebiliriz. Ama burada farklı bir yoldan gidelim. Ne yapalım? X'e sırasıyla değerler veririm, verelim. Ne vereceğiz? Pozitif tam sayı dediği için X'e birden başlayarak değerler vereceğim. X eşittir bir için. Yavaş yavaş gidiyorum. Hiç bilmeyen arkadaşlarımız da var matematiği. Ee, Bazı arkadaşlar yorumlarda yazıyor hocam çok detaya giriyorsunuz diye. Arkadaşlar aramızda matematik hiç bilmeyen arkadaşlarımız da var. Onun için biraz böyle detaylı anlatıyorum. X gördüğüm yere bir yazacağım. beş çarpı bir artı yedi y eşittir kırk üç. Şimdi arkadaşlar beş artı yedi y eşittir kırk üç. Ne yapıyorum? beşi karşı tarafa atıyorum. Eksi olarak geçiyor. yedi y eşittir kırk üç eksi beşten yedi y eşittir otuz sekiz. otuz sekiz sayısı yediye tam bölünmediği için x'e bir veremiyorum. X eşittir iki için dersem arkadaşlar, x gördüğüm yere bu sefer iki yazacağım. beş çarpı iki artı yedi y eşittir kırk üç. O da nedir? on artı yedi y eşittir kırk üç. Onu yine karşı tarafa atıyorum. Eksi olarak geçiyor. yedi y eşittir kırk üç eksi ondan yedi y eşittir otuz üç. otuz üç de yediye tam bölünmediği için demek ki x'e iki de veremiyorum. Bir de üçü deneyelim. Sanırım bu. X eşittir üç için. Bu sefer x gördüğüm yere üç yazıyorum. beş çarpı üç artı yedi y eşittir kırk üç. on beş artı yedi y eşittir kırk üç. on beşi karşı eksi olarak atıyorum. yedi y eşittir kırk üç eksi on beş. yedi y eşittir yirmi sekiz. Ve her tarafı yediye böldüğümde arkadaşlar y eşittir dört. Benden ne diyor? Y aşağıdakilerin hangisi olabilir? Y arkadaşlar dört olabilirmiş. Bu şeyleri de denediğinizde olmayacaktır zaten. Ben fazla uzatmıyorum soruyu. beş ve altıyı denediğinizde de yine x için olmayacaktır arkadaşlar. X ve Y birer pozitif tam sayılar olmak üzere iki x artı üç y eşittir yirmi yedi koşulunu sağlayan kaç y değeri bulunur? Şimdi arkadaşlar şu denklemimizi bir aşağı alalım. üç y eşittir yirmi yedi. Bana bu denklemi sağlayan kaç tane y değeri olduğunu soruyor. Bunun için tabii x'i de bulmam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar y'ye değer vererek gidelim. Ben y için bir dediğim zaman ne olacaktır burası? bir kere üç, üç. Şuranın da arkadaşlar yirmi dört olması gerekiyor. iki ile kaçı çarparsam yirmi dört yapar? on iki. Evet. X için de on ikiyi buldum. Şimdi ben y'ye iki diyebilir miyim? Hayır diyemem. Niye diyemem? üç ile ikiyi çarptığımda altı yapacak. Bu tarafta da bir iki var. iki ile hangi sayı, tam sayıyı çarparsam çarpayım burası da çift yapacak. Çift sayıyla çift sayının toplamı da çift olacaktır. Bu yüzden ben, e, y'ye herhangi bir çift sayı veremem. ikiyi onun için geçiyorum. üç dediğim zaman arkadaşlar ben y için üç dediğimde üç kere üç dokuz yapacak. E, bu tarafın kaç olması lazım? on sekiz. iki ile de kaçı çarparsam on sekiz yapar? dokuzu.
Devam edelim. dört veremiyorum. Az önce ikiyi verememiştim ya. Yine dördü veremiyorum çift sayı olduğu için. beş dersem ben y'ye beş dediğim zaman arkadaşlar üç kere beş on beş yapacak. Buraya ne kalacak? on iki. iki ile de altıyı çarparsam on iki yapacaktır. Devam edelim. altı veremiyorum y'ye. yedi veriyorum. yediye bakalım. üç kere yedi yirmi bir. Buraya ne kaldı? altı. iki ile de üçü çarparsam altı yapacaktır. sekiz yine veremiyorum. dokuza bakalım şimdi. dokuz kere üç yirmi yedi. O zaman buranın sıfır olması lazım. iki ile sıfırı çarpmalıyım. Yani x'e sıfır vermeliyim. Ama ne diyor bana? Bakın x ve y pozitif tam sayıdır diyor. O zaman sıfırı ve dokuzu kullanamıyorum. Y için kaç değer var arkadaşlar? dört tane değerimiz vardır. Son sorumuz arkadaşlar. X ve Y birer pozitif tam sayılar olmak üzere x büyüktür üç, iki x artı üç y eşittir doksan altı olduğuna göre y'nin alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu soruyu iki farklı yolla çözeceğim. İlk olarak şıklardan yola çıkalım. Şimdi ben e, y'nin en büyük değerini sorduğu için şıklardaki en büyük değerle başlayalım. Y'ye ben yirmi dokuz verdiğimde arkadaşlar yirmi dokuz verdiğimde üç çarpı yirmi dokuz ne yapıyor arkadaşlar? seksen yedi. doksan altı eksi seksen yedi de kaç yapar? dokuz yapar. iki ile herhangi bir tam sayının çarpımı dokuz olmayacağı için yirmi dokuz şıkkını eliyorum. yirmi sekize bakalım. Şurayı sileyim şöyle kafamızı karıştırmasın. Ben y'ye yirmi sekiz dediğim zaman üç çarpı yirmi sekiz ne yapacak? seksen dört. doksan altıdan da seksen dördü çıkardığım zaman iki x on iki olacak. Ve arkadaşlar x'im de altı olacak. Demek ki benim cevabım yirmi sekizmiş. Şimdi bu arkadaşlar şıklardan yola çıktık. Bir de burada x'e değer vererek gidelim. X'e değer vererek çözelim bu soruyu. Ne demiş zaten bana? X üçten büyük. O zaman x'e ilk, ilk vereceğim değer dört olsun. Ee, x gördüğüm yere şurada dört yazacağım. iki çarpı dört artı üç y eşittir doksan altı. sekiz artı üç y eşittir doksan altı. Y'yi yalnız bırakacağım. sekizi karşıya atıyorum. Eksi olarak geçiyor. doksan altı eksi sekiz eşittir üç y veya tam tersi üç y eşittir doksan altı eksi sekiz. Ve arkadaşlar üç y eşittir seksen sekiz. Bakın seksen sekiz sayısı üçe tam bölünmediği için demek ki x'e dört veremiyorum. X beş desem, yani şu denklemde x gördüğüm yere beş yazacağım. iki çarpı beş artı üç y eşittir doksan altı. on artı üç y eşittir doksan altı. Y'yi yalnız bırakıyorum yine. Onu karşıya attım. Eksi olarak geçti. doksan altı eksi on eşittir üç y. üç y eşittir seksen altı. Arkadaşlar seksen altı sayısı da üçe tam bölünmüyor. Demek ki x'e beş de veremiyorum. altıyı deneyelim. Sanırım bu. X eşittir altı dersem x gördüğüm yere altı yazıyorum. iki çarpı altı üç y eşittir doksan altı. on iki artı üç y eşittir doksan altı. Karşıya attım on ikiyi. üç y eşittir doksan altı eksi on iki. üç y eşittir seksen dört. Arkadaşlar her iki tarafı üçe böldüğüm zaman y eşittir yirmi sekiz. Evet, iki şekilde de size çözdüm son sorumuzda arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.